Yaz sezonunun başlamasının ardından Bodrum'da satılan pidelerin fiyatları gündeme geldi. Özellikle bazı işletmelerdeki fiyatlar sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında yer alıyor. Bodrum merkezde bir pide 25 ile 30 lira arasında satılırken yaklaşık 15 kilometre uzaklıktaki Yalıkavak Mahallesi'nde ise 55 liradan satışa sunuluyor. Türkbükü Mahallesi'ndeki bazı mekanlarda ise bir pide 24 Euro'ya müşteriye sunuluyor. Yaklaşık 20 kilometre mesafede pidenin ve içeceğin fiyatı 7 kattan fazla artarken Bodrumlu vatandaşlar pide fiyatlarına tepki gösteriyor. Koronavirüsten dolayı kapalı kalan mekanların bir şekilde bunun bedelini fahiş fiyatlarla vatandaşlara ödetme hamleleri bunun nedenli ucuz bir hareket olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Adeta bir cep avı. Avcılık ilkel toplumlarda bile bu kadar acımasız değildi. Böylesine fahiş fiyatlara satılan pideler yıl içinde sürekli çalışıp kısa bir tatil hayali kuran vatandaşların canını bir hayli sıkıyor. Pandemi döneminde yeterince bunalan vatandaşların karşısına bir de böyle fiyatlar çıkınca var olanın tatil adı altında insanları kandırmaktan başka bir şey olmadığı anlaşılıyor. Sonuçta vatandaşlar parayı yerden bulmuyor. Amaç karın doyurmaksa daha uygunu da var. Elbette o mekanlara giderler. Fakat o paralara 2 haftalık pazar alışverişini yapan insanlar da var. 150 liraya pide veya lahmacun olması mümkün değil. Çünkü bir lahmacunun maliyeti bellidir. Unuyla, kıymasıyla, iç malzemesiyle bir lahmacunun ortalama 7 ile 9 liraya mal edildiği düşünülürse, ürünü 150 lira gibi fiyatlara satmak kelimenin tam anlamıyla dolandırıcılık değil de nedir? Turizmin ülkemiz için olan önemini göz önünde bulundurursak eğer, bu fiyatların Bodrum'un yabancı turist çekme potansiyeline de bir darbe vuracağını görebiliriz. Artık yabancı turistler böyle küçük hesaplara doymuş durumda. Bu fiyatlara maruz kalan turist bir sonraki tatilinde Türkiye'yi tercih eder mi sorusunu sormadan edemiyoruz. Ekonomik ve kültürel açıdan kimsenin Türkiye'yi yabancı vatandaşların karşısına böyle küçük ama mide bulandırıcı işlerle zora düşürme hakkı yok. Yurt dışında Anadolu ve Anadolu insanı deyince yabancıların aklına gelen ilk şeyin misafirperverlik olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hal böyle olursa, bu fırsatçılık kokan hareketler devam ederse o güzelim misafirperverlik algısının zaman içinde değişmeyeceğinin bir garantisi var mı? Takdirinize bırakıyoruz.